Merhaba arkadaşlar. Bugün size nefes açıcı olarak kullandığım bir ilacın kutusunu söktüm. Onu göstereceğim. Foster Nexthealer diye bir ilaç. Nefes darlığı çektiğimde bundan bir fırt çekiyorum. Bir sabah bir akşam hemen açıyor. Gayet etkili bir ilaç. Normalde şu şekilde içerisinde sayaç var. Her açtığınız zaman bu sayaç bir azalıyor. Bu tarafında göstermiyor, sadece burada. İçinde yaklaşık 200-300 tane var. 2 ay falan gidebilir. Bazen 3 ay. Sıklığına göre değişiyor. Neyse. Bunu şurada dişleri var. Çıkartırken oradan bastırarak şurayı araladım. Daha sonra zorladım, çıktı. Şuradan ağzınıza diye çekiyorsunuz. Şu borudan şu toz geliyor. İçinde toz var. Şurada toz var. Görebilirsiniz. Değişik bir mekanizma. Sayaç burada. Siz burada şu mekanizmayı değiştirdikçe bu sayaç bir rakamdan geriye doğru sayıyor. Şurası da bu ilacın konulduğu yer. Tıpaç. Bakınız, içinde hala toz var. Yani bunu belki benim ihtiyacım olan toz ama burada kalmış. Bu nasıl bir üretim şeyi? Ya da yeteri kadar düzenli kullanmamışımdır, hüpletmemişimdir. Dibinde kalmıştır. O da olabilir. Ben bunu kullanırım. Çöpe mi gitsin? Bir nefesim açar. Bir fırt çekerim yani. Gördüğünüz bu da boş. Dolusu var. Allah kullandırmasın. Teşekkürler seyrettiğiniz için.